Düzce TV'de Söz Sizde programına katılan Jeofizik Mühendisi Cemil Acar, Düzce depremlerinin ardından zeminler üzerinde yıllardır veri topladıklarını söyleyerek biz 20 yıldır veri topluyoruz. Düzce'de nerede sıvılaşma olur biliyoruz. Mikro bölgelenme çalışmalarının yapılması gerekiyor şeklinde konuştu.
Aslında Düzce'yi bir leğen gibi düşünelim. Leğenin üstünde bir mantar. Mantarın üstünde yaşıyoruz. Mantarın bazı yerleri kalın, bazı yerleri ince. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurarak aslında Düzce tam alüvyon zeminin içerisinde, yani ovada alüvyonal zemin içerisinde. Burada farklılık gösteren şey bizim akarsularımızın kuzeyden, doğudan batıya doğru ilerlemesi ve kuzeye doğru akması. Şimdi bu süreç içerisinde doğu ve yani kuzeydoğu ve kuzeyin, yani doğunun bölümlerinde milyonlarca yıl içerisinde akarsuların getirdiği iri bloklu çakıllar kuzey ve kuzeydoğuya yığılmış. Bir ince milli malzeme güney Efteni Gölü ve güneye doğru incelmiş. Dolayısıyla baktığımız zaman, basit anlamda değerlendirdiğimiz zaman Düzce'yi dörde bölelim. Çoban merkezli olarak öyle değerlendirelim. Çoban'ın işte kuzey kesimleri akarsu sınırlarına kadar bizim için alüvyonal zeminin çok biriktiği, yani alüvyonal zeminde iri bloklu zeminlerin 10-15-20 metreye vardığı bir daha alüvyon zemini içerisinde daha güvenli olan yerlerini oluşturduğunu, yine aynı zamanda doğu bölümünde de gerçekleştiğinde ama güneye gittikçe zeminlerin yumuşadığını, ince milli malzemeye döndüğünü, nitekim de yeraltı su seviyesinin de gölle beraber yüzeye ulaştığı bir jeolojik yapıdan bahsediyoruz. Yani alüvyonal zemin içerisinde de en güvenli olabilecek yerler kuzey, kuzeydoğusu diyebiliriz.